Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullah ve etubu ileyh. Faslun. Şafii mezhebinde hayız konusunu işleyeceğiz. Çok önemli bir derstir yine. Ve akallul haydi, hayızın en azı. Yani hayız diyebilmemiz için adettir. Bu kadın adete düşmüş diyebilmemiz için yevmun ve leyletun. En az bir gün bir gece kan akması gerekiyor. Eğer kanama bir gün bir gece toplamı bir gün bir gece olmuyorsa ne olmaz? Hayız olmaz. Örnek verecek olursak diyelim ki kadın 7 gün hayızda kaldı. 7 gün hayızda kaldı. Genellikle kadınlar 7 gün kalıyor. Diyelim ki birinci gün 3 saat kanama gördü. İkinci gün 3, üçüncü gün 3, dördüncü gün her gün 3 saat gördü. 7 toplam 3 ne kadar etti? 21 saat. Sonra kesildi. Tamam. Böyle bir 7-8 gün daha geçti, hiçbir şey görmedi yeni. O gördüğü ilk 7 gündeki toplama ne denilmez? Hayız denilmez. Neden? Çünkü 24 saati bulmadı. Ama diyelim ki 7 günde işte 3'er saat gördü, 21 saat etti. Diyelim ki 3 gün Şafii mezhebinde temizlendi, 3 gün bir şey yok, 4. gün yani 11. gün 7 kan gördü, 3 gün görmedi, tamam, ay 10, 11. gün diyelim ki 3 saat daha gördü. O zaman baştan sona kadar hepsi ne oldu? Hayız oldu. O temizlik 3 gün o da nedir? Şafii mezhebinde hayızdır. Anlaşıldı mı kardeşim? Şöyle görse diyelim ki Şafiilerde ve ekseru 15 yevme. En fazla kaç, ne kadar devam ediyor? 15. Eğer 15'i aşarsa artık 15'ten sonra ne değildir? Hayız değildir. Peki ilk 15 hayız mıdır, hayız değil midir? Onu toplayacaksın. Eğer 24 saate ulaşıyorsa ilk 15 gün nedir? Hayızdır. Eğer toplanmıyorsa hayız değildir. Diyelim ki birinci günden 16. güne kadar her gün birer saat gördü. Birer saat gördü. 15. güne kadar kaç saat etti? 15. Demek ki o ne değildir?
Hayız değildir.
Anlaşıldı mı? Ondan sonraki de ne değildir? Hayız değildir. En fazla 15 gün sürüyor idi. Ve galibu, peki en az 24 saattir. En fazla 15 gündür.
15 gün.
Peki kadınlar genellikle ne kadar kalıyorlar? Ve galibu sittun ev seb'un. Kadınlar ya 6 gün ya 7 gün kalıyorlar.
6-7.
Ve yahrumu bil haydi, hayızla haram olan ne? Vel cenabeti, cenabetle, bu ikisiyle ne haramdır? As-salatu. Kadın ne yapamaz? Namaz kılamaz. Cenabet olan da. Ve tavafu, tavaf da yapamaz. Ve messul mushafi, Kur'an'a dokunamaz. Ve hamluhu, taşıyamaz. Ve lübsu fil mescidi, camide duramaz. Diyelim ki toplantı oldu. Toplantı camide yapıldı. Kadınlar mesela eğer hayız olanlar ne yapamaz? Giremez, haramdır. Ve kıraatul Kur'an'ı, Kur'an'a dokunamadığı gibi, taşıyamadığı gibi de Kur'an da okuyamaz. Ama nasıl okuyamaz? Bi kazdil kıraati, maksadı Kur'an olursa. Ama maksadı hem Kur'an hem başka olursa o da olmaz. Diyelim ki kadın alışmış akşam yattığı zaman Ayetel Kürsi'yi okuyor. Maksadı hem Kur'an hem korunmak olursa yine olmaz. Ama sadece korunmak için adetidir yeni. Her gece Ayetel Kürsi'yi okumadan ne yapmıyor? Yatmıyor. O hayızlıyken de ne yapabilir? Okuyabilir ama korunmak amacıyla. Ya da diyelim ki işte birisi vefat ettiği zaman salah veriyorlar ya. Mesela kadın alışmış diyor inna lillah ve inna ileyhi raciun. Ya da arabaya bindiği zaman ne dedi? Subhanellezi sakhara lana haza ve ma kunna lehu mukrinin ayetini okusa ama zikir niyetiyle burada bir sıkıntı yoktur. Ve yahrumu alel haidi vahde. Bu sefer cünübü çıkardık sadece hayızlı kadar. Ne? Es-savm. Oruç tutamaz hayızlıyken oruç tutamaz. Eğer niyet getirirse günahtır. Ama niyetsiz Ramazan ayında hiçbir şey yemediği, içmediği, niyet de getirmemiş bir şey olmaz. Akşama kadar yemese, içmese bir şey olmaz yani. Ne zaman oruç haramdır? Eğer kanama durmamış ama kanama durmuşsa, yıkanacaksa o zaman oruç niyeti getirebilir. Eğer hayızı bitmişse ama daha yıkanmamış ne yapabilir? Oruç niyeti getirebilir. Diyelim ki sabah namazından yani suhurda kanaması durdu. Biliyor ki genellikle 7 gün kalıyor. 7. gün tamamlandı. Suhurdan önce kanaması kesildi. Niyeti getirebilir. Sabah namazından sonra ne yapabilir? Yıkanabilir yine. Ve uburul mescidi, caminin avlusundan geçmek de nedir? Haramdır. Ne zaman? İnhafet telvise biddemi. Eğer yani önceden imkanları yoktu yani. Tedbir alamıyorlardı. Eğer yeni caminin avlusunu kirletme korkusu varsa kanla ne yapamaz? Geçemez. Bir kapıdan girip diğer kapıdan, mesela bizim Üryan Camisi var. İki tane kapısı var. Kısa yoldur. Eğer kirletme korkusu yoksa bir kapıdan girip diğer kapıdan çıkabilir. Ama kirletme korkusu varsa haramdır.
Vel istimta'u fîmâ beyne surreti ve rukbeti. Göbek ile diz arasında Şafii mezhebine göre hayızlı bir kadına ne yapılamaz? Çıplak olarak dokunulamaz. Haramdır. Oradan kişi ne yapamaz? Faydalanamaz. Şafii mezhebine göre hayızlı kadın çıplak olarak göbek ile diz arasında çıplak olarak ne yapamaz? Oraya dokunamaz. Hatta Hanefi'de de böyle, Maliki'de de böyle. Ama Hanbeli mezhebine göre göbek ile diz arasında çıplak olarak dokunulabilir. Sadece ilişki yapamaz. Hanbelilerden Ahmed bin Hanbel'in mezhebine göre kadın hayızlı iken göbek ile diz arasında ne yapabilirsin? Dokunabilirsin. Ama ilişki yapamazsın. Haramdır. Dokunmak haram olduğu gibi çıplak. Vel cima'u fil haydi minel kebairi. Hayız esnasında, adet esnasında kadınla ilişkiye girmek büyük günahlardandır. Kişi eğer hayız esnasında kadınla ne yaparsa, cinsel ilişki yaparsa, eğer o anda kanama varsa, cinsel ilişki yapıyorsa sünnettir ki bir dinar altın sadaka versin. Bir dinar yaklaşık 4 gram kusurdur. 4 gram ile 2 miligramdır. Ne yapsın? Onu sadaka versin. Eğer hayızdır ama kanama durmuş o anda, ilişki yaparsa yarım dinar sadaka versin ve tövbe istiğfar etsin. Bu sünnettir bu altını vermesi. Ve yecibu aleyha, hayızlı kadın üzerine, adetli kadın üzerine vaciptir ki kadâ'u savmi Ramazan. Ramazan ayında eğer hayıza düşmüşse tutamadığı oruçları Ramazan'dan sonra ne yapsın? Kaza etsin. Dûne salati, ama namazları kaza etmesine gerek yoktur. Ve izen kata'a demu, kanama dursa hayız esnasında halle leha savmu kabla daha yıkanmadan ne yapabilir? Oruca başlayabilir. Ve yahrumu bin nifasi ma yahrumu bil haydi. Hayızla haram olan şeyler doğum yaptıktan sonra gelen kanamada da nedir? Aynı şeyler haramdır. Yani tavaf yapamaz, namaz kılamaz, oruç tutamaz, Kur'an'a dokunamaz, okuyamaz. Hepsi haramdır. Nifas nedir? Ve nifas huve demul haricu ba'del viladeti. Doğumdan sonra gelen kanamadır. Doğumdan sonra. Diyelim ki ikiz doğuracaksa birinci çocuğu doğurduktan sonra kanama oldu, ona nifas denilmez. Çünkü rahimin tümünün boşalması gerekiyor. Daha orada bir çocuk daha var. Demek ki nifas ne zaman olur? Bütün rahim boşandıktan sonra.
Nifasın en azı bir andır. Bir saniye bir kan görse bitti nifas. Çoğunluğu 60 gündür. Şafii mezhebinde kadınlar genellikle 60 gün nifasa kalıyor. Yani çoğunluk. Genellikle kadınlar ne kadar kalıyor? 40 gün kalıyor. Yani nifasın en azı bir andır. En çoğu 60 gündür ama kadınlar genellikle 40 gün kalıyorlar. Bir de istihaza kanı var. Bu hastalık kanıdır. Yani nifas değildir. Hayız kanı da değil, sadece hastalık kanıdır. Şafii mezhebinde, Hanbeli hariç, Şafii, Hanefi, Maliki mezhebine göre istihaze olan kadın kanama anında ilişki yapılırsa bir şey yoktur, bir sıkıntı yoktur. Haram değildir. Bakın nifas ve hayız dışında istihaza kanı olduğu zaman, yani istihaze olduğu zaman Şafii, Hanefi ve Maliki mezhebine göre kanama anında ne yapılabilir? İlişki, cinsel ilişki yapılabilir. Bir günah yoktur ama Hanbeli mezhebinde o yasaktır. El Fatiha.